Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde EN'ÂM suresi 82. ayet-i kerimeden 90. ayet-i celliye kadar inşallah tefsir ve İRAB üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ. İnanıp da imanlarını şirke karıştırmayanlar var ya, اُلَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İşte azaptan emin olmak onlara mahsustur. Onlar hidayet ve doğru yol üzeredirler. Rivayete göre bu ayet inince ashab-ı kiram korktular ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangimiz nefsine zulmetmiyor ki dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o sizin anladığınız gibi değildir. O ancak Lokman'ın oğluna dediği manadadır buyurdu. Ya büneyye la tüşrik billahi inne şirke le zulmün azimün. Yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Doğrusu şirk büyük bir zulümdür. Ve tilke hüccetuna ateynaha İbrahim ala kavmi. Buradaki tilke kelimesi Allah'ın dostu İbrahim Aleyhisselam'ı desteklemek üzere yukarıda zikrettiği kesin delillere işaret etmektedir. Yani İbrahim'in Allah'ın birliğine dair getirdiği güneşin, ayın ve yıldızların batması gibi deliller, kavmine karşı onun için kesin bir delil olsun diye kendisine verdiğimiz delillerimizdendir. Nerfe'u derecatin men neşâ'ü. Biz dilediğimize ilim, anlayış ve peygamberlik vererek derecelerini yükseltiriz. İnne rabbeke hakimun alim. Şüphesiz Rabbin hikmet sahibidir. Her şeyi yerli yerine kor, ilim sahibidir. Hiçbir şey ona gizli kalmaz. Ve vehebnâ lehu İshâk'a ve Yakub. Soyunun devamıyla mesut olsun diye İbrahim'e oğlu İshak'ı ve torunu Yakub'u verdik. Küllen hedeyna. Onların her birine saadet yolunu gösterdik. Peygamberlik ve hikmet verdik. Orada Yüce Allah ihtiyarlayıp çocuktan kesildikten sonra İbrahim Aleyhisselam'a oğlu İshak'ı lütfettiğini, onun peygamberliğini ve soyunun devam edeceğini müjdesini bildiriyor. Bu en büyük müjde ve en büyük nimettir. Bu Allah'a ibadet etmek için kavminden ayrılması ve yurdundan hicret etmesine karşılık İbrahim Aleyhisselam'a verilmiş bir mükafattır. Allah, Hz. İbrahim'in gözünün aydın olması için kavminin ve akrabalarının yerine kendi sulbünden salih evlatlar verdi.
Ve Nuhan hedeyna min qablü. İbrahim'den önce de Nuh'a doğruyu göstermiştik. Hazreti Nuh, beşerin ikinci babası olduğu için burada Yüce Allah onu zikretti. Önce İbrahim'in oğullarının sonra da atalarının şerefini anlattı. Ve min zürriyetihi Davud ve Süleyman, İbrahim'in soyundan şu yüce peygamberleri gönderdik. Yüce Allah ilk önce Davud ve Süleyman Aleyhisselam'ın isimlerini verdi. Çünkü bu ikisi hükümdarlık ve peygamberliği bir arada yürüttüler. Süleyman Aleyhisselam Davud'un oğludur. Allahu Teala baba ile oğlu beraber zikretti. Ve Eyyub'e ve Yusuf'e, Eyüp ve Yusuf Aleyhisselam'ın imtihan ve belalara katlanmasında ortak yönler olduğu için ikisini birlikte zikretti. Ve Musa ve Harun, Musa ve Harun'u bunlar kardeş olduğu için ikisini birlikte zikretti. Musa Aleyhisselam kelimetullah olduğu için önce onun adını söyledi. Ve kezalike neczil muhsinin. İbrahim'e verdiğimiz bu kıymetli mükafat gibi sıdık ile iman eden ve güzel amel işleyenleri de mükafatlandırırız. Ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas, Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas'ı da gönderdi. Bunların dünyadan yüz çevirme ve zühd ve takva hususunda ortak yönleri bulunduğu için onları da beraber zikretti. Küllün mine salihin, bunların hepsi son derece salih kullardandır. Ve İsmail'e ve Yese'a ve Yunus'e ve Luda, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam, Elyesa Aleyhisselam'ı, Metta oğlu Yunus Aleyhisselam ve Harun oğlu Lut'u ki bu İbrahim Aleyhisselam'ın kardeşi oğludur. Bunları da gönderdik. Ve küllen fazzalne alel alemin. Bu ayette adı geçenlerin hepsine peygamberlik vererek onları zamanlarında yaşayan her şeye üstün kıldık. Ve min abaihim ve zürriyatihim ve ihvanihim, onların babalarından, çocuklarından ve kardeşlerinden birçok cemaati da doğru yola ilettik. Ve iştebeynâhum ve hedeynâhum ilâ sıratın müstakîm. Onları seçtik ve dosdoğru hak yola ilettik. Bu peygamberlerin içinde her ne kadar ana baba tarafından doğum yoluyla Hz. İbrahim'in zürriyetine mensup olmayanlar varsa da hepsi onun soyunda ve soyuna katılmışlardır.
Zâlike hüdallâhi yehdi bihi men yeşâ'u min ibâdih. İşte bu yola ulaşmak Allah'ın hidayetidir. Allah onu mahlukatından istediğine iletir. Velev eşrakû lehabita anhum mâ kânû ya'melûn. Eğer o peygamberler faziletlerine ve derecelerinin yüksekliğine rağmen Allah'a ortak koşsalardı, amelleri elbette boşa giderdi. Hal böyle olunca başkalarının durumu nasıl olur? Ulaikellezîne âteynâhumul kitâbe vel hükme ven nübüvve. İşte onlar kendilerine semavi kitapları indirmek, Rabbani hikmet, nebilik ve rasullük vermek suretiyle ihsanda bulunduğumuz kimselerdir. Fe in yekfur biha haulâi fekat vekkelnâ biha kavmen leysû biha kafirin. Ey Muhammed, senin zamanındaki kafirler eğer ayetlerimizi inkar ediyorlarsa bilsinler ki biz onların korunmasını ve gözetilmesini rasullerimize ve peygamberlerimize verdik. Ulaikellezîne hedallâhu febihudâhu muktedih. İşte yukarıda adı geçen bu peygamberler Allah'ın kendilerine hidayet nasip ettiği rehberlerdir. Onları örnek al ve onların güzel yoluna uy. Kul la es'elüküm aleyhi ecra. Ey Muhammed, kavmine de ki Kur'an'ı tebliğ etmeye karşılık ben sizden mal ve ücret istemiyorum. İn huve illa zikra lil alemin. Bu Kur'an bütün mahlukat için öğüt ve nasihatten başka bir şey değildir. Demek suretiyle Allahu Teala burada bu sayfanın anlamını bize bu şekilde ne yapmış oldu? Bildirmiş oldu. Şimdi aynı ayetlerin irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Ellezine, Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine ismi mevsul, mebni, mahallen merfu, müpteda. Amenu mazi fiil, damme üzere mebni, vav onun faili. Evet, bu da cümle olarak amenu cümlesi. O kimseler ki ne yaptılar? İman ettiler. Dolayısıyla haberdir. Velem yelbisü, vav burada atıf, lem cezmedatı, yelbisü fiil muzari, mezum cezme alameti bi hasfin nun vav faili. İmanehum mef'ul bisari muzaf, imanehum muzaf ile mahallen mecrur. Bi zulmin, o da mef'ul bi gayri sarih, mahallen mansup bi fiili yelbisü. Ülaike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda lehum mukaddem haber.
Şimdi cümle olarak mahallen merfu, el emnü de muakkar müpteda. Dolayısıyla lehumül emnü isim cümlesi ülaike müptedasının haberi mahallen merfu. Ve hüm mühtedün cümlesine baktığımız zaman vav atıf hüm zamir munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda mühtedün haber merfu raf alameti vav lennehu cem zekker salim. Ve til evet. Ve tilke hüccetüna dediğimiz zaman vav istinafiye, tilke yine ismi işaret uzak için mebni mahallen merfu müpteda, hüccetüna da onun haberi muzaf muzafile merfu, ateyna mazi fiil sükun üzere mebni na faili ha mef'ul bisarih, İbrahim'e o da mef'ul bisarih, ala kavmihi ise mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup. Nerfe'u derecatin, nerfe'u burada <clears throat> muzari fiil. Merfu raf alameti damme, faili vücube müstetir. Nahnu derecatin temyiz, mansup nasb alameti kesra. Men ismi mevsul mahallen mansup müpteda, mahallen mansup mef'ul bisarih. Neşa'ü fiil muzari merfu raf alameti damme, faili müstetir vücuben nahnu. İnne rabbeke, inne vur müşebbehe, rabbeke innenin ismi, muzaf, ke muzafile, hakimin birinci haber, alimin de ikinci haberdir, merfu. Ve vehebna lehu, vav istinafiye ve hebna mazi fiil, sükun üzere mebni, nazamir muttas mebni fi mahalli rafail, lehu mef'ulü bi gayri sarih, İshak'a mef'ulü bi sarih mansup ve Yakup İshak üzerine matuf. Küllen hedeyna, küllen burada mef'ulü bi sarih, hedeyna mazi fiil, sükun üzere mebni, nazamir muttas mebni fi mahalli rafail ve Nuhan, evet o da mef'ulü bisarih. Hedeyna yine mazi fiil, sükun üzere mebni, na faili, min kablü, min harfi cer, kablü damme üzere mebni, mahallen mecrur ve min zürriyetihideki vav atıf, min harfi cer, zürriyeti mecrur, muzaf, hi muzafın ile. Davud'a mef'ulü bisarih. Süleyman'e ona matuf ve Eyyub'e ona matuf ve Yusuf'e ona matuf ve Musa Yusuf'e matuf ve Harun Musa'ya matuf. Ve kedalike vav vav itiraziye kedalike burada ke benzetme edatı, zalike ismi işaret, evet naib mef'ul mutlak burası. Neczi dediğimiz zaman muzari fiil, takdiran merfu, faili vücube müstetir, nahnu muhsinin mef'ulü bisarih. Ve Zekeriya O matuf, evet Harun üzerine ve Yahya Zekeriya üzerine matuf ve İsa Yahya'ya matuf ve İlyas İsa üzerine matuf. Küllün mine salihin, küllün burada müpteda, merfu alameti damme, mine salihin harfi cerden dolayı mecrur mahallen merfu, küllün müptedasının haberi. Ve İsmail'e yine İlyas'a matuf ve Yese'a İsmail'e matuf ve Yunus'e Yesa'ya matuf ve Lu'dan Yunus'e matuf. Ve küllen fazlalna, küllen burada mef'ulü bis sarih, fazlalna'nın önünde geçmiş mukaddem. Fazlalna mazi fiil sükun üzerine mebni nazamir muhtasım mermi fi mahalle raf fail alel alemin de mef'ulü bi gayri sarih. Ve min abaihim vav atıf min harfi cer abaihim mef'ulü bih gayri sarih abai muzaf fi muzafile ve zürriyatim ona matuf ve ihvanihim zürriyatihime matuf ve işte beynada mazi fiil işte beyna vav atıf işte beyna mazi fiil sükun üzere mebni nazamir muhtasım mermi fi mahalle raf fail hüm mef'ul bis sarih mahallen masuf ve edeyna mazi fiil sükun üzere mebni na fail hüm mef'ul bis sarih İlâ sıratın mef'ul bi gayri sarih mahallen masup müstakim de onun sıfatıdır. Evet, sıratının sıfatı. Zalike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda. Hüdallahi de haber takdiran merfu muzafile. Yehdi muzari fiil takdiran merfu faili müstetir hüve. Bihi mef'ul bi gayri sarih men mef'ul bis sarih mahallen masup yeşâü fiil muzari merfu alameti zamme. Min ibadihi'deki mef'ul bi gayri sarih ibadi muzaf fi muzafinde. Velev eşrakü vav burada istinafiye lev şart edatı eşrakü mazi fiil damme üzere mebni vav faili le habita habita mazi fiil lam cevapta geldi. Anhüm mef'ul bi gayri sarih ma habitanın faili mahallen merfu kânü ya'melun kânü mazi fiil damme üzere mebni vav kânenin ismi ya'melune fiil muzari merfu alameti müsbutunun vav faille beraber mahallen mansup kânenin haberi. Ulaikellezîne ateynâhumul kitabe ulaike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda. Ellezîne ismi mevsul o da mebni mahallen kendisi merfu haber.
Ateyna mazi fiil, sükun üzere mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahal raf fail hüm mef'ul bis sarih mahallen masup, el kitabı mef'ul bis sarih masup, vel hükme kitabı matuf ve nübüvvete de hükme üzerine matuf. Fe in yekfur dediğimiz zaman fe atıf in şart edatı yekfur fiil muzari inden dolayı meczum cezm alameti sükun biha mef'ul bi gayri sarih haulâi ismi işaret mebni mahallen merfu yekfur fiil muzarisinin faili. Fakat vekkelna fe rabıt kat tahkik edatı vekkelna mazi fiil sükun üzere mebni na zamirun muttasıl mebni fi mahalle raf fail biha mef'ul bi gayri sarih kavmen mef'ul bi sarih leysü o da mazi fiil ama nakıs olduğu için vav kâne leyse'nin ismi, çünkü leyse kâneye benzer. Biha bir kafirin önüne geçmiş olan mef'ul bi gayri sarih bir kafirin onun haberi leysü'nün haberidir ve <clears throat> mahallen mansuptur. Ülaikellezine hedallahu ülaike ismi işaret mebni mahallen merfu müpteda ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu haber. Eda mazi fiil fetha üzere mebni Allahu fail merfu alameti damme fe bihüdahümdeki fe rabıt bihüda onun efendim mef'ul bi gayri sarih muzafüm muzafileyh iktedi emir fiil mebni bi hasfin nun sükun üzere kendisi mebni iktedi sükun üzere mebni evet faili ente. Kul yine emir fiil sükun üzere mebni faili ente la nefiyedatı es'elü evet es'elü fiil muzari merfu alameti damme faili vücüben müstetir eneküm mef'ul bisarih aleyhi mef'ul bi gayri ecran yine mef'ul bisarih. İn nefi edatı hüve zamir munfasıl mebni fi muhalli raf müpteda illa istisna zikra haber. Takdiran merfu zikra takdiran merfu inle illa burada ne yapmaktadır? İlla istisna edatı olduğu için hasır edatı oluşturmaktadırlar. Lil alemin de zikranın nesi olur? Burada sıfatı olmaktadır. Evet, lil alemin zikranın sıfatıdır ve kendisi dolayısıyla harf-i cerden dolayı şibi cümle olarak mecrur ama zikranın sıfatı olmak dolayısıyla da mahallen merfudur diyoruz ve burada bugünkü dersimizi İrab olarak da bitirmiş oluyoruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilellika inşallah.